Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yap Yapabilirsen kanalından Osman. Bugün sizlere Hungry Shark hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu hilemiz rootludur. Telefonunuzu rootlamak için kanalıma abone olup telefonunuzu nasıl rootlarsınız videomu izleyip oradan telefonunuzu kolayca rootlayabilirsiniz. Öncelikle hileyi yapabilmek için bir Game Hacker'ımızın olması lazım arkadaşlar. Game Hacker'ımızın olması lazım. Game Hacker'ın açılması için de telefonunuzun rootlu olması lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Öncelikle Game Hacker'ı açıyorsunuz. Ve ardından Hungry Shark'e giriyorsunuz arkadaşlar. Ben hilesini yapmıştım arkadaşlar. Oluyor. Arkadaşlar rootlu videoların rootlu videoları paylaşıyorum ama onların hileli A P K'sını da bulmaya çalışacağım. Telefonunu rootlayamayanlar var arkadaşlar. Onlar için hileli A P K'yı bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuza başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi kişisel yüksek skor sıfır. En uzun süre hayatta kalma sıfır sıfır. Evet arkadaşlar, oyunu hiç oynamadım ben. İlk defa şimdi oynayacağım. Ya önceden oynadım da. Ama o kadar çok oynamadım. Hoşuma gitmedi oyun. Sonra aklıma geldi. Bunun hilesini yapabilirim dedim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Öncelikle parayla başlayacağız. Evet. Game Hacker'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Ve ikiyi aratıyoruz. iki lira kazandım ben. ikiyi aratıyoruz. Ve çıkan sonucu yanına Into'ya kaç yazacağız bakalım. Evet. Hadi. Evet, bir tane yedik. Kaptık bir tane daha. Evet, sekiz altınımız oldu arkadaşlar. Evet, Into'nun yanına sekiz yazıyoruz. Biraz sesini kısayım. Evet, bir tane sonuç çıktı. Buraya dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet arkadaşlar. Hilemiz bu. Evet, istediğiniz kadar yazabilirsiniz. Ben iki tane daha dokuz ekleyeyim. Ve Skus yazıyor.
Evet, gördüğünüz gibi on altınımız oldu. Böyle yiyeceğiz yiyeceğiz. Hala on altında mı kalacak? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hep on altında kalıyor. on iki oldu. Neden öyle yaptı? Yine modify squares diyelim. Biraz az yapalım. Şunları sileyim. Şimdi yapayım. yirmi iki. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim. yirmi ikiye aratıyorum. Ve into'nun yanına kaç yazacağım? Şu an bilmiyorum. Evet, yirmi dört oldu. yirmi dörde aratıyorum arkadaşlar. Modify Now'a tıklıyorum. Evet. Şimdi olacak galiba. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. İki tane daha ekleyeyim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi opala öldük. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz milyonumuz oldu. Evet, hemen çıkalım ve başka şeylere girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz milyon artık doya doya harcarsınız. Evet arkadaşlar, şimdi puan hilesine geçeceğiz. Evet. Sonraki diyoruz. Bunları almaya gerek yok. Sonra özel balıklar da yapacağım ben bunlara. Evet arkadaşlar, yetmiş puana geldik. Şimdi resetleyeyim oyunu. yetmiş puanı aratıyoruz arkadaşlar. Evet, arattık. Şimdi bir tane daha balık yiyelim. seksen, doksan oldu arkadaşlar. doksan puanı da aratıyoruz. Ve iki tane sonuç çıktı. Buraya dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yazdık ve modifiye tıkladık. Skus diyor. Altına hücum. Evet, altına hücum. Puana hücum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puanı da yaptık. Puan da oldu.
Evet, şu kadını yakalayalım. Hemen şuradan hızlıca. Şşt. Yakalayamadık. Evet arkadaşlar. Şunu çok seviyorum ya. Şöyle almayı. Evet arkadaşlar. Şimdi mücevheri göstereceğim arkadaşlar. Evet, puanımız gördüğünüz gibi yüksek. Çok yüksek. Evet arkadaşlar. Şimdi mücevheri göstereceğim. Öncelikle beşi aratıyoruz arkadaşlar. beşi arattık. Into'nun yanına yazacağımız rakam dört olacak. Ama hemen yazmıyoruz. dört tane kalsın o zaman. Evet arkadaşlar, açıldı. Evet. beş tane elmasımız var. Evet arkadaşlar, yavaş gidiyor. Biraz canımız yavaş gidiyor. Açlıktan öleceğimiz zaman bir tane gümüş harcayacağım orada. Evet arkadaşlar. Bekliyoruz. Ben bunlardan kaçıyorum. Bunlar bana geliyor ya. Hem gittiğim zaman kaçıyorlar ha. Açlıktan ölüyorsun. Evet arkadaşlar. Şimdi ölelim bir an önce. dört kaldığı zaman aratacağız. Hop hop hop. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Biz ölmeye çalışıyoruz. Sağlık kritik. Evet. Evet. Ölüyoruz arkadaşlar. Devama tıklıyoruz. Ve buraya dördü aratıyoruz arkadaşlar. Modify Now'a tıklıyoruz. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yazdık istediğimiz kadar. Ve Modify Skus diyor. Oyundan çıkıyoruz. Evet. Durdu arkadaşlar. Tekrar girelim. Evet. Paramız kalıcıdır arkadaşlar. Ben yaptım. Göstereyim size kalıcı olduğunu. Siz mücevheri yaparsınız arkadaşlar.
Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Sonraki. Evet arkadaşlar. Kişisel yüksek skor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok yüksek bir skorumuz var. Evet. Evet arkadaşlar, mücevher oldu. Gördüğünüz gibi mücevherimiz dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet arkadaşlar, şuradan yakalayayım. Şuradan insan yakalayayım. Evet, protein kaynağı. Evet arkadaşlar, bugünkü hilemiz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi günler.